Yok.
Göç mü diyor, şehir dışına mı gidiyor?
Ya göç ediyor veyahut da başka yerlere e, kaydırmaya çalışıyor. Yani e, esnaf çok perişan.
Şimdi devam edeceğiz. Ben burada izninizle çok belediyeden, yapılardan konuştuk. Deniz Hanım'a dönmek istiyorum.
Ha bir de bir de şunu söylemek istiyorum.
Buyurun söyleyin.
Tabii burada var. İleride görüşürüz. Mardin esnafının, yani Türkiye'nin esnafının belini büken büyük marketler. Yani bu Türkiye'nin bir kaderi değil herhalde. Ama Avrupa'da biz defalarca bunu dile getiriyoruz.
Şimdi Beşir Bey devam edeceğiz.
Avrupa'da ne varsa bizde de olsun diyoruz.
Ben mikrofonu e, Deniz Hanım'a vermenizi rica edeceğim.
Evet.
Şimdi burada çok e, fazla <laughs> bahsettik.
Peki, teşekkür ediyorum.
Deniz Hanım e, Mustafa Bey'in sorusuyla başladı. Arkamızda harika bir Mar- Mardin silüeti. Binalarla başladı. Mustafa Bey örnekleri verdi. Beşir Bey de devam etti seksen döneminden ama gerçekten ne oluyor? Bir ihmal var mı? Bu ihmal Mardin'i nereye götürüyor?
Teşekkür ederim. Ee, öncelikle biraz ben Mardin'den de kısa bir şekilde söz etmek istiyorum. İlimiz e, gerçekten binlerce yıl farklı medeniyetlere ev sahipliği yapmış, kültürel mirası, mimari zenginliği açısından korunması gereken, Dünya Kültür Miras Listesi'nde yer alması gereken bir kent. Ee, biz iki bin dört yılında seçimle belediye yönetimine geldiğimizde bu bilinçle çalışmalarımızı başlattık. Ancak geçmiş yıllarda Mustafa Bey'in değindiği gibi geçmiş yıllarda yeni yerleşim sahaları açılmadığı için eski e, taş, güzelim taş binalarımızın üzerinde beton eklentiler oluştu. Bunlardan en güzel örnek de işte Telekom binası gerçekten e, mimar taş e, yapıların arasında çirkin bir görüntü arz etmektedir. E, bu konuda bizler iki bin dört yılından beri kurul onayı olmadan kesinlikle binaların onarımlarına dahi, taş binaların onarımına dahi izin vermemekteyiz. Kamu binalarını e, elimizden geldiğince beton kamu binalarını da yıktık. Bunlardan bir ön...
Bu bina yıkılacak mı mesela?
E, orada Telekom binası ile ilgili
Oral Bey mikrofonu alın.
Telekom binası yıkılacak mı?
olarak benim e, söz verme yetkim yok. Onu e, Telekom belediyeye bağlı olmadığı için onu ancak e, Telekom yani kendisi söz, söz verebilir. Fakat şu anda e, bizler bu beton eklentileri temizlerken öbür taraftan da yeni imar sahaları açtık. Yeni imar planımız şu anda e, bir bölü yirmi beş bin ölçekli ve beş bin ölçekli imar planlarımız onaylandı. Şu anda bir bölü bin ölçekli imar planlarımızın son aşamasına gelmiş bulunmaktayız. Bu yeni şehirde açılan yeni yerleşim sahaları ve ucuz konut üretebilirsek buradaki beton binaları yıkarak beton binaları te- temizlenmesini sağlarız ve orada oturan vatandaşımızı da bizim mağdur etmememiz gerekmektedir. Onlara ucuz konut yapmamız gerekiyor. Yeni imar planı içinde bir toplu konut sahası oluşturmaya çalışıyoruz. Bunu oluşturduğumuz zaman TOKİ ile beraber ucuz konutlar yapıp o binaları temizlemeyi hedefliyoruz.
Deniz Hanım,
Sayın Başkanınız Metin Pamukçu Bey, kentsel dönüşüm projesi denen bir proje uyguluyor A K P'nin diğer belediye başkanları.
Evet. Evet.
Böyle bir projeden haberiniz var mı belediye olarak? Değilse ben bu Mardin'i kurtarmak adına buradan bir çağrıda bulunuyorum. Şu binaları yok etmek üzere Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarından birer lira toplasak o binaları yok ederiz gibime geliyor. Böyle bir proje uygulayın. Bu Mardin'i eski haline dönüştürelim efendim. Benim teklifim, önerim bu. Kabul ederseniz ben bu parayı da hemen vermeye hazırım.
Teşekkür ediyoruz.
Burada bir de Deniz Hanım, bakın burada bu Mardin, bu bölgenin güneydoğudaki kentlerden Urfa, Mardin, Diyarbakır tek kurtuluşunun turizm olduğunu biliyorsunuz. Diyarbakır bu şansını kaybetmiş kendi elinde olmayan gerekçelerle, ama Mardin'in burada bir terör sorunu çok ciddi boyutlarda değil. Buranın fiziki yapı önemli ölçüde ayakta duruyor. Ya burada ne yaptı belediye bu süre içerisinde? Ya da hükümet buraya ne getirdi? Onları bize bir anlatır mısın?
Ee, öncelikle biz e, az önce de bahsettiğim gibi ilk projemiz yeni imar planları, yeni imar sahaları alış, açmak oldu. Bununla ilgili plan çalışmalarına başladık belediye olarak. İkinci olarak da koruma imar planının e, yetersiz olduğunu ve onaysız olduğunu gördük. Hemen koruma imar planının yenileme çalışmalarına başladık. Şu anda koruma imar planı çalışmalarımız da devam ediyor. Ee, koruma imar planımız bittikten sonra UNESCO dosyamızı da biz e, iki bin iki yılında Turizm Bakanlığı'na sunulmuştu Mardin UNESCO dosyası. Fakat bazı eksiklikler olduğundan dolayı geri çekildi. O dosyayı da ancak koruma imar planlarımızı tamamladıktan ve alan yönetim önemli binalarımızın e, medreseler, e, manastırlar gibi önemli binaların, anıtsal binaların alan yönetim planlarını oluşturduktan sonra UNESCO müracaatımızı tekrar baştan yapacağız. O
Burada yöre insanı hükümetten memnun mu? O yatırım geldi mi buraya?
Ha, yatırım olarak ben anlatıyorum. Şimdi Mardin'in e, en büyük problemi biz göreve geldiğimizde içme suyunun yetersiz oluşuydu. E, evlere belki dikkatinizi çekmiştir. Bu çirkinliği oluşturan en önemli şeylerin başında da su depoları geliyor. Evlere on beş günde bir su gelmekteydi. Bu da Mardin için çok e, kötü bir durumdu Mardin halkı için. E, biz bu suyu ek e, kuyular açarak e, dört beş güne indirdik. Fakat dört beş günde bir suyun gelmesi de e, yirmi birinci yüzyılda bir kent için normal bir şey değildir. Fakat yıllardır süre gelen Mardin'in Beyaz Su projesi vardı. Beyaz Su projesi, Beyaz Su kaynağından Mardin'e e, kırk kilometrelik bir mesafeden suyun getirilmesi için e, gerçekleştirilecek bir projeydi ve bunu üç dört dönemdir bütün belediye ve milletvekili adaylarımız hep bu projeyi gerçekleştireceklerini söylerlerdi. Fakat bu projeyi gerçekleştirmek bizim hükümetimize nasip oldu. Şu an projemiz hızlı bir şekilde devam ediyor. D S İ tarafından bu proje ihale edildi. Sadece Mardin'de değil, Mardin, Kızıltepe Ve e, Ortaköy beldemiz yirmi dört saat suya kavuşacak. Bu proje Devlet Su İşleri tarafından hemen ihale edildi. Yaklaşık yüz on milyar tahmini bedelle açılmıştı.
Şimdi, evet.
Evet, bir gerçekleştirilen projelerden Mardin için en önemlisi bu. Kasım ayında Beyaz Su projesi bitiyor. Kasım'dan sonra yirmi dört saat suya kavuşuyoruz.
Şimdi şöyle
Cüneyt Bey.
Belediye olarak neler yaptık onları da anlatayım isterseniz.
yapalım.
Hükümeti de söylediniz.
Bu ayrıntıya çok girmeye gerek yok.
Şimdi o ayrıntıya çok fazla girmeden Mardin halkı bundan sonra neler bekliyor?
Evet.
yirmi üç Temmuz, yirmi üç Temmuz'la ilgili.
Evet, Cüneyt Bey'e onu, onu sormak istiyorum.
Evet, Cüneyt Bey'e tekrar geçelim.
<clears throat> Cüneyt Bey, şimdi e, pardon, ciddi bir eğitim almışsınız siyaset açısından hoş bir şey. Hele bu bölge açısından. Bu bölgenin insanı olarak söylüyorum, çok güzel bir şey. Belki burada bir zincir kırılır. Gerçekten bu bölgenin sorunlarını aktarabilecek insanlar meclise gider. Bu bölgenin sorunu çok. Siz eğitimlisiniz, bilinçli bir e, adaysınız. Milletvekili de seçilebilirsiniz belki önümüzdeki süreç. Ne yapacaksınız? Avrupa'da, Amerika'da eğitim gördünüz. Ne yapacaksınız? Bu bölgenin kader, makus tarihini nasıl değiştirmeye çalışacaksınız?
Bir de ben de parantez içinde o e, biraz önce Hüsnü Bey'in bahsettiği Kürt sorunu adaylarla ilgili olarak tam net bir cevap alamadık. Onunla ilgili çözümleri de istiyorum kafanızdaki ya da maddeler olarak.
Şimdi ben ilk önce bir defa Mardin'de son dört buçuk yılda yapılanlardan kısaca bahsetmek istiyorum. Ondan sonra sorularınıza cevap vermeye çalışacağım. Bir defa hükümetimiz döneminde gerçekten Mardin'e büyük şeyler yapıldı. Sayın Başkan Yardımcımızın da belirttiği gibi su mesela e, Beyaz Su Projesi yüz yirmi trilyon e, projeyle yıl sonunda tamamlanacak ve tarihi şehrimiz içme e, suyu sorununu böylece çözümlemiş olacak. Bu çok önemli.
Cüneyt Bey, bu arada şunu hatırlatmak istiyorum. Bu bölüm için son üç dakikamız, ona göre toparlayıp soruların da cevabını verirsek çok daha güzel.
Peki. Bunun dışında, bunun dışında gene Başbakanımızın talimatıyla iki bin altı iki bin yedi e, programında bütün köylerin su sorununun halledilmesi vardı. iki bin altı yılında yirmi dokuz trilyon bir ödenek verildi. iki bin yedide de bu ödenek otuz bir nokta altı trilyon civarında. Bu Cumhuriyet tarihimizin iki bin altıya kadar verilen toplam finansal e, desteğe eşdeğer e, bir rakam. Ayrıca yerel idarelerde de yapılan belki de devrim niteliğindeki değişiklikle ilimizin sorunlarının yeniden tespiti ve çözümü, yerinde çözümü e, konusu var. Ilısu Barajı'nın biliyorsunuz temeli atıldı ve yaklaşık on bin kişiye burada istihdam sağlanacak kademeli olarak. Bununla birlikte sağlık alanlarında da e, yatırımlar söz konusu. Örneğin Kızıltepe'ye ikinci Devlet Hastanesi temelleri atılan hem Merkez, Mazıdağ, Derik, Savur, Dargeçit, Ömerli hastanelerinin inşaatlarını, inşaatlarının bitirilmiş olması bu hükümetimizin e, Mardin'e yaptığı e, yatırımlardan bazı.
Bunlar arasında yer alıyor dediniz, saydınız.
Evet, evet.
Şimdi sorulara geçelim ki reklama gelmeden önce ne yapacaksınız ve benim sorum da lütfen <laughs> unutmayalım.
Evet, ne yapacaksınız?
Ya böyle somut örnekler alabilirsek, halk da bizi seyrediyor.
Şimdi tabii ben
Hem süre kaybımız olmaz.
Sayın Beşir, Beşir Bey